Bakalım isterseniz. Ee, kilerle bir başlayalım. K L G Y O. Tamam, yirmi altı Kasım'da bakmışız. yirmi altı Kasım. K L G Y O değil mi? K L G Y O. Tamam. Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Ne demişiz peki biz buna? K L G Y O. K L G O'nun aşağıda destekleri varmış, yukarıda da direnci varmış. Bu bir de bölündü herhalde değil mi? Öyle bir şeyler oldu. üç lirayla iki lira arasında. iki lira on kuruş. Ya trendi buymuş arkadaşlar. Şimdi e, bunu bir aşağıya alalım biz. Onun üstünden devam edelim. Yani aynı banttaysa yapacak bir şey yok zaten. Direkt geçeceğim. Şimdi K L G Y O'da ne görünüyor? Hemen bir bakalım. K L G Y O arkadaşlar hedef görmüş. Burada da üç lira demişiz. iki yetmişleri görmüş. iki yetmişleri görmüş. Bir bakalım şöyle trendini bir açalım. Bir ay olmuş bakmayalım. Bakalım bir ayda bir değişiklik olmuş mu? Şimdi arkadaşlar bir ay önce ben zaten üç lirayı görür demişim. Burada iki doksanları falan görmüş herhalde bu. iki doksanları görmüş. Aynen. Yani hemen hemen hedef görmüş gibi. Hedefe yakın seviyeleri görmüş gibi. Ee, başka neler görünüyor? Başka neler görünüyor? Bir bakayım. Şunun falına bir bakayım. Bir arkadaşımız vardı. Hocam çok güzel bakıyorsunuz. Aynı fal bakar gibi diyordu. Evet. E, gerçekten öyle. Fal bakar gibi arkadaşlar. Fal bakar gibi bakmak lazım hisselere. Şimdi e, benim görüntülediğim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kiler Gayrimenkul'ün analizi devam ediyor. Yani bandı aynı. Aşağıda destek seviyeleri var. Oraların önlemini almak lazım gibi geldi bana yani. Şimdi belli olacak şimdi. Endeks bazında da bir bakalım. Evet. Burada direnç yapmış. Kıramamış. Kıramamış. Ee, performansı nasıl? İyi görünse de bu hisselerin pek performansı güvenilir olmuyor arkadaşlar. Ee, yani aşağıda destek seviyeleri var. Hedef gördü çünkü zamanında bu hisse hedef gördü. Ee, endeks bazında görüldüğü gibi. Görüyorsunuz değil mi? Hedef gördü. Dip seviyelerde oyalanıyor. Ee, dip seviye mi artık o tartışılır. Hani dibin dibi vardır diyorlar ya. Ben şimdi en kötü seviyesini söylemişim iki lira diye. Şimdi tekrar e, çizeyim. Acele etmemek lazım. Hedef görmüş hisseler biraz sıkıntı çıkartabiliyor. Ee, biraz değil epey sıkıntı çıkartabiliyor. Şimdi ben burada gördüğümü söyleyeceğim arkadaşlar size. Çok değişen bir şey olduğunu zannetmiyorum ben ama. Şimdi e, burada bir trend e, varmış zaten. Burada bir direnci yine varmış. Trendi varmış. E, şurada bir trendi var. İşte burada destek yapmış. Tutunmuş. E, başka neler görünüyor? Evet, burada bir trendi var işte. Burası destek. Yüzde kaç? Hemen altında bir desteği var. Ama buna bir teminat lazım yani. E, burada tepki yükselişi yapabilir. Bak bir şey diyemem. Para kazandırabilir. İşte trade yapılabilir ama E, aşağıyı unutmamak lazım diye düşünüyorum. Hemen yüzde üç, yüzde dört altında destek yapmış bu. Ama bana göre en güzel desteği neresi diye sorarsanız arkadaşlar, en güzel destekleri neresi? <laughs> Neresi? Bakacağız. En güzel desteği bana göre şurası arkadaşlar. Şu seviyeler. Bana göre. Ee, niye bu seviyeler arkadaşlar? Hatta şurada spekülatif hareketler var. Onları da kesmek lazım. Niye bana göre o seviyeler? Çünkü bu hissenin arkadaşlar şöyle bir bandı var görüldüğü gibi. Ee, nerelere kadar gelebileceğini tahmin edemeyebiliriz. Burada aralarda destek var ama bir teminat ayrılsa şuraya fena olmaz. O teminat seviyesini bir yerden daha teyit edeceğim ben. Şurası da var. Burası görünüyor zaten de. Burası görünüyor zaten. Burası şey, trendle alakasız bir yer. Güçlü alıcısının olduğu yer burası. Ee, şimdi ufaktan bir grafikte değişiklik yapıp bir daha çizeceğim. Burası yüzde kaç? Şuranın yüzdesini alayım ben. Yüzde otuz, yüzde otuz beş. Şimdi <clears throat> bu, bu hisse burada hedef görmüştü arkadaşlar. Trendi buydu. Aşağıda gelebileceği bir seviyesi vardı. Geldi mi? Geldi. Destek yaptı mı? Yaptı. Çok güzel. Burada tepki alımı vesaire yapabilir. Ee, sıkıntı yok. Ee, ama güçlü desteğinde, e, güçlü desteğinde mi? Çok güvenilir destek değil. Güçlü desteği işte dediğim gibi şurası arkadaşlar. Burada da yine aşağıda gelebileceği seviyelerin olduğunu söylüyor bana. Peki bir de burayı şuradan teyit edelim. Nasıl yaparız onu? Şöyle günlüğe alalım. Şurası arkadaşlar. Güçlü desteği burası. Ee, burası ve şurada spekülatif kayabileceği bir yer var. Ee, şimdi hissenin trendi bu yani. yüzde ona kadar diyor ve yüzde otuz beş demiştik. Evet, oraya kadar. Bence bu yeterlidir. Ee, ben ne diyeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şöyle bir şey diyeceğim size. Bu hissenin iki tane aşağıda destek seviyesi var. Bu iki desteğin önlemini alıp daha sonra yukarıda o şartlarda yükselişi beklenebilir. Ee, yükselişi nerelere kadar olabilir? Yani buradaki direnç seviyelerine kadar olabilir. Yani yukarıda da yükselişi var. Aşağıda da gelebileceği seviyesi var. Bence tam ortalarda kalmış arkadaşlar. Burada da destekte kalmış. Bu desteği de güzel. Burada da tepki alımı yapabilir ama sağa sola belli olmaz. Ee, yüzde otuza kadar en azından bir önlem almak lazım. Ee, şimdi yüzde on dedik. Hatta burada yüzde on beş ve yüzde otuz iki tane desteği var. Daha sonra yukarıyı bekleyebilirsin. Ondan sonra kafan rahat, yukarıyı bekle. Ee, şimdi bir de buradan bir bakacağız. Şimdi şunları bir sileceğim ben. Daha sonra yukarıya bakacağız. Yukarıda nerelere gidebilir? Şimdi burada bir trendi var dedik. Bu trendine göre e, burada desteği var. Ha, bak burası. Kendi grafiğinde daha güzel gözüküyormuş halbuki. Daha anlaşılır, daha güzel görünüyormuş. Şimdi bunun trendi bu. Ee, bir bakalım burada yüzde kaç görünüyor. Güçlü destekleri de burası ve biraz altı olabilir belki. Ee, ama trendi bu. Burada yüzde otuz beşi verirse tamamdır zaten. Verdi arkadaşlar ya. Verdi. Verdi. yüzde otuz beşe kadar diyor. yüzde otuza kadar. bir seksen. bir seksen belki şöyle bir şey olabilir. Belki nasıl bir şey olabilir biliyor musunuz? Bu trend yükselişte ya arkadaşlar. Yükselişte e, yükselişte olduğu için burada biraz gecikmeli gelirse burada işte e, şöyle bir şey olabilir. Hani şöyle geldiğini varsayalım. iki lira işte. iki liralara bir önlem almak lazım arkadaşlar. iki liraya kadar gelebileceği düşünülüp daha sonra yukarıda yükselişi o şartlarda beklenebilir. Yükseliş yapabileceği yerler neresi? Ee, arkadaşlar şu anda bu trendde. E, buradaki yükseliş de beklenebilir. Yüzde, yukarıda yüzde kaçı var? E, tam ortada kalmış. Ben de bir şey diyemiyorum. Yukarıda da bir o kadarı var. Tesadüf mü? Değil bence. Yukarıda diyor ki e, üç ellisi var diyor. üç elli. Aşağıda diyor ki iki lirası var diyor. iki lira bir doksan oralar. Herhalde iki lira civarı olur diye, gibi geliyor bana. Ee, zaten biz burada yazmışız. Bakın iki lira on kuruş. Yukarıda üç lira demişiz. Yani aşağıda iki lirası, yukarıda da üç ellisi var arkadaşlar. Bir tek dış bantları ekledim. Başka bir şey yok. E, şimdi ne yapmak lazım? Şimdi tepki yükselişi yapabilir. E, buradan da direkt yukarı gidebilir. Biraz endeksin durumu da önemli. Ama aşağıya her anda gelebilir arkadaşlar. Yani yarı yolunu yapmış bu hisse. Ya stop loss'la bekleyeceksin. E, bir de hedef de görmüş. Hedef gördüğü zaman bir kere e, ben e, bir sıfır şey yenik başlıyorum hisseye. Hedef görmemiş olsa direkt yukarıdan bahsedebiliriz ama hedef görmüş hisseler arkadaşlar gel gel yapıp daha çok aşağı getiriyorlar. İşte gelebileceği seviyelerde belli. Ee, ya zamanında burada satacaktın. Ya şimdi sizin e, hisseleri sorduğunuz yerde o kadar böyle kritik yerler ki arkadaşlar. Şimdi ben bu hisseyi almıştım, burada satmıştım zamanında. Burada zamanında satmıştım. Şimdi aşağıdan topluyor olacaktım yani. Buradan almıştım biraz. iki liraya para ayırmıştım. Daha sonra yukarıya yolunu tekrar bekleyecektim. Öyle bir yerde soruyorsunuz ki tam böyle ortada kalmış. Aşağısı da var, yukarısı da var. Yani burada aslında benim stratejime göre paramın hepsini bağlamayıp iki liraya para ayırıp oradan da alabilirsem daha sonra yukarıya o şartlarda beklesem daha makul olur.
E, buradan da gidebilir mi? Gidebilir. Ama burada paranın hepsi bağlanmaz. Niye bağlanmaz? Çünkü iki liraya gelirse oradan alma fırsatını kaçırırsın. Bir de zararda beklersin. Yani gerek yok. E, yüzde ellisini yapmış ise yüzde ellisi kalmış. Dolayısıyla sen de paranın yüzde ellisini kullanacaksın yani. E, nabza göre şerbet arkadaşlar. Bir ikincisi şöyle bir durum var. Ee, şimdi küçük yatırımcı olarak biz şunu yapmıyoruz. Hani böyle büyük tahtacılar, para babaları hisseyi topluyor falan falan diye konuşuyoruz mesela kendi aramızda. Orada bir zaman süreçten bahsediyoruz. Aa, hisseyi toplamaya başladılar. İşte on beş gün toplarlar. otuz güne kadar hallederler. Ondan sonra da yukarı götürürler diyoruz. Ama biz öyle yapmıyoruz. Bizde toplama huyu yok. Biz direkt lönk diye bütün paramızı yatırıp olduğu seviyeden beklemeyi tercih ediyoruz. Aslında halbuki arkadaşlar spekülatörlerin mantığıyla, yani bu manipülatörlerin mantığıyla gidip siz de hisseyi toparlıyor olmanız lazım. En kötü seviyelerine paranızı ayırıp mümkünse oralardan toplaya toplaya maliyetlenip ondan sonra yükselişini bekleseniz, aynı ayarda gitseniz aslında problem yok. Spekülatörler ne yapıyor? İşte bu manipülatörler e, hisseyi böyle tez canlı bütün parasını bağlayanları e, tuzağa düşürüyor işte. Bu şekilde tuzağa düşürüyor. Çünkü onlar sizin gibi böyle ani kararlar vermiyor. Planlı projeli gidiyor. E, ondan kaynaklanıyor. O yüzden alırken sabretmek gerekiyor. E, yani alırken böyle derinlemesine dibine kadar, yani ne kadar aşağıdan maliyetlenirsen o kadar iyi. Yani bu adamlara ayak uydurmak lazım. Evet. Şimdi tren rayı olduğunu düşün. Sen de trensin. O raydan gideceksin yani. Sen ayrı bir raydan gidersen devrilirsin, şarampole gidersin yani. O yüzden o rayı bozmayacaksın. Aynı rayda baktın nabza göre şerbetini vereceksin. Hisse primli mi? Primliyse, ne kadar primliyse o kadar e, sen de risk seviyesinin fazla olduğunu düşünerek ona göre e, para bağlayacaksın. Değil mi? Yani ona göre para bağlayacaksın. Şimdi e, dolayısıyla böyle bir durum var arkadaşlar. Ne kadar risk o kadar para yani. Bence öyle. Evet. Şimdi hani yarışma programlarında oluyor ya, yüz bin lira kazandınız. Devam ederseniz beş yüz bin alacaksınız ama kazanamazsanız yüz bin lirayı da alamayacaksınız diyor mesela. Orada adam ne diyor? Düşünüyor. Ya ben diyor ya kaybedersem bu yüz bin liradan da olacağım diyor. Ben en iyisi çekimi alayım diyor. Yani değil mi? Riske girmiyor mesela orada. Çünkü bilemezse o yüz bin lirayı da kaybedecek. O yüzden arkadaşlar siz de bu şekilde düşünün. Yani elinizdeki avucunuzdaki kaybetmemeye oynayın önce. Önce elinizdekini değerlendirmeyi bilin. E, alırken kazanmaya bakın. Önemli olan o. Alırken kazanmaya bakacağım. Başka bir şey değil. Alırken bu işi becerirsen satarken sorun yok. İstediğin yerde sat. Allah bereket versin de. yüzde onda mı satıyorsun? yüzde ellide mi satıyorsun? Yani e, peki sıradaki hisseden devam edelim. E, Dogup'tan devam ediyoruz arkadaşlar. Burada mı Dogup? Dogup soran arkadaşımız burada mı? Kilere baktık değil mi? Baktık. Dogup'a bakalım. Tamam, hızlı hızlı gidiyorum. E, Dogup sormuşlar çünkü. Ona